Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.